Ben sizin bildiğiniz o uslu çocuk değilim. İçimden neler kopar bilmezsiniz. Anlatsam kaç defa ne çıkar? Yine görmezsiniz. Göremezsiniz. Çünkü dışım sakin, sessiz. Çünkü korkutmuştur onu içimdeki giz. Ben sizin bildiğiniz o uslu çocuk değilim. Bilseydiniz belki sevmezdiniz. Sevmesi gereken severdi yalnız. Siz çekilirdiniz. Dünya değişir, her şey rüya gibi güzelleşirdi. O zaman kendimi tüketmezdim sebepsiz. Ben sizin gördüğünüz o uslu çocuk değilim. Değilim kendiniz gibi oldurmaya, öldürmeye çalıştığınız. Değilim o utangaç halime gülüştüğünüz. Arsızlığımı bilseniz asıl utanırsınız. Çokça kızarır gerçi yüzüm, evet. Çünkü mahcup etmiştir onu içimdeki sınırsız. Ben sizin bildiğiniz o uslu çocuk değilim. Hem siz beni hiç bilmediniz, görmediniz. Hem bilmedi, bilmesi gereken de görmedi. Demek ki eksiklik her yanım. Demek ki benim o sizin bile anlamadığınız divane. Evet, işte o. Dedim ya, ben sizin sandığınız o uslu çocuk değilim.